Hayatını kaybeden akrabalarını Kurban Bayramı öncesi ziyaret etmek isteyen Elazığlılar Arefe gününde mezarlıkların yolunu tuttu. Kurban Bayramı arefesinde Elazığ'daki Asri Mezarlığı en yoğun günlerinden birini yaşadı. Sabah erken saatlerde başlayan mezar ziyareti gün boyu devam etti. Yakınlarının mezarlarını ziyaret etmek için gelen birçok vatandaş mezar başlarında Kur'an-ı Kerim okuyup dua etti.
تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Kabir ziyaretine gelen vatandaşlardan kimi kabir başlarında Yasin-i Şerif okurken bazı vatandaşlar kabirlerin etrafında temizlik yaparak mezarlıkları suladı. Kimi vatandaşların yakınlarını kaybetmenin verdiği hüzünle gözyaşlarını tutamadığı görüldü.
Ya tabii son bayramlarda biliyorsunuz koronavirüs süreci olduğu için biraz buruk geçiriyorduk. Yasaklar vesaire vardı. Ee, ancak bu bayramda yasakların kalkmasıyla e, biz de vefat etmiş aile büyüklerimizi ziyarete geldik. Kur'an-ı Kerim okuduk. Bu durumdan mutluyuz yani.
Yasaklar vardı oğlum. Bugün geldim, oğlumu gördüm, mezarlığını gördüm. Tanımadım. Ama sonra tanıdım. Oğlum konuşmadı benimle. Başka bir şey diyemem yavrum. Ne diyeyim? E haydi bayramlar ola. Allah bu hastalık üstümüze def eder.
Vatandaşlar ayrıca yanlarında getirdikleri ikramlıkları da mezarlıkta gezen çocuklara ikram etti.
Mezarlıklarda bu bizim göreneğimizden devamlı olması lazım. Yani onlar da bizi bekliyor bu Arefe gibi günde. Bekliyorlar. Biz bunları ziyaret edelim. E bizim çocuklarımız, torunlarımız da eğer yaptığımızı inşallah teminatıdır. Yani geldiğimiz ziyaretimiz. Onlar da bizi ziyarete gelirler.
Üzüntü duyuyoruz tabii bugün Arefe günü mezarlıklarımızı ziyaret etmemiz gerekiyor. Büyüklerimizi anmak gerekiyor, Kur'an okumak gerekiyor. on gün oldu ben annemi kaybettim. Bu biraz daha üzüntü verici. İlk bayramı onsuz geçireceğiz.
Bayramlar biz müminler için müstesna günler. Bu mübarek günde bütün milletimizin bayramını tebrik ediyoruz. Allah ölülerimize rahmet, bizlere de saadet ve selamet versin. Daha iyi günlerde bayramlara ulaşmak üzere bütün herkese sağlık ve afiyet diliyorum. Buraya geldim, vefat eden eşimin kabrini ziyaret edeceğim. Efrad-ı ailesine Kur'anlar okuyacağım. Onların da bizlerin de mağfireti için Rabbime niyaz edeceğim. İşte vazifemizi ifa etmenin gayret ve çabası içerisindeyiz. Allah cümlemize sağlık, afiyet versin.